Bizler hava kuvvetlerimizin en performanslı jetinin hayranlığını yaşarken saniyeler içerisinde ilk hareketi olan Lup için tepe noktasını geçti bile. Durdur bilene aşk olsun. iki yüz elli bin şehidin ismi değişse de fıtrat değişir sanma. Kan yine o kandır. Bizler bayrağı devralan havacılar olarak damarlarımızdaki asil kandan aldığımız güçle çiziyoruz gökyüzüne vatan diye atan kalbimizi, gövde altında bulunan ay yıldızımızı, mavi ve beyaz göklerin kızıl süsünü ve şehidimin son örtüsünü ay yıldızımızla huzurlarınızda. İşte Türk pilotlarının hassas kumanda kabiliyeti. Şu an üzerinde tam altı yüz kilo yükle. dokuz G'lik bir manevrayla gövde altında bulunan ay yıldızımızı alkışlarınızla gösteriyor.